Geldiniz. Sizlerle merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Oh be, arabam da muhteşem ya, muhteşem ya. Olala, hadi bay bay, hadi yarışa geçelim dostum. Evet arkadaşlar, onun dediği gibi ben biraz burada alıştırdım. Artık daha da iyi oynayabiliyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle arkadaşlar, biz bir beşinciye geçelim. Oynayalım, ne o dinozor. Biz 600 yıl öncesine mi geldik, Allah Allah. Aman aman, nerelere geldik. Az önce evdeydim. Artık daha da iyi sürebiliyorum arkadaşlar. Biraz çalıştım. Her gün çalışmaya devam edeceğim. Hepiniz yok olacaksınız. Bunu biliyorsunuz değil mi dostlar? Hadi. Oh oh. Allah. Arkadaşlar. Allah. Hadi. Su akıyor. Şaka şaka. Arkadaşlar, bu oyunu tavsiye ediyorum. Cidden tavsiye ediyorum bu oyunu arkadaşlar. Ve çok iyi bir oyundur. Birinci olmamız gerek. Tamam, hala biz öndeyiz. <laughs> İyi ki kalkanı açmışız arkadaşlar. Yoksa o bizi yok edecekti. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Birinci. Bir ikinci olduk ya. Arkadaşlar bize ne yakışır? Tabii ki de birinci olmak yakışır. Bak cidden şu efektler çok güzel. Sanki gerçek gibi değil mi arkadaşlar? Şu yağmur yağıyor gibi. Kanka kanka nasılsın kanka? Şimdiden beşinci olduk kanka. Biz muhteşemizdir. Biz olalardızdır. Allah. Geliyoruz. Geliyoruz kanka. Kanka geliyoruz kanka. Kanka geliyoruz kanka. Bize bulaşmayacaktınız kankalar.
Allah. Oyuna ne oluyor? Kanka oyuna. Kankalar oyuna ne oluyor? Bak işte burada şeyi basabiliriz. Oy oh la la. Allahu Ekber. Aman aman nerelere geldik ya. Az önce evdeydik. Üçüncü olduk. Arkadaşlar. Neyse. John Cena diyelim. John Cena galiba. Evet arkadaşlar. Daha üçüncü bölümü tamamlamadan şeyi yapıyoruz. İki elmas verecekmiş bizim için. İyi bir haber arkadaşlar. Umarım kazanabiliriz. Ben aşağıda da kesin çılgın yarışlar ikinci bölümü şey yapmışımdır arkadaşlar kesin. Sadece bu var. Haydi bakalım. Ya ama arkadaşlar bak ben şunu biliyorum. Aha. Ama bizim için hiçbir sorun değil arkadaşlar. Şu yenge de çarpmayalım ki bize basmasın. Valla biz bir şimşek kızı. Ben ten gibi yallah. Ben ne koydum onu arkadaşlar? Cidden ben niye onu koydum? Yorumlara yazabilir misiniz? Allah. Abau. Koş koçum. Koçum koş. Kazanırsın koçum benim. Kaybettik ya. Yes arkadaşlar bak. Sizlerle bunu denemek istiyorum. Geldim geldim kanka geldim. Aa şey de varmış arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar niye iptal ettim? Tabii ki de şey olduğu için arkadaşlar. Cidden orada da şansımız olabilirdi arkadaşlar.
Hadi. Allah, tableti bir şeyler oluyor. Neyse, hiçbir şey olduğu yok. Arkadaşlar şu bizim süper ultimizi, Brawl Stars ultimizi yükseltmemiz gerek. Şurada şey bırakmasın çiçek. Niye çiçek bırakıyorsun kanka? Kanka niye çiçek bırakıyorsun acaba? Şimdi sen yandın değil mi? Sen yandın. Sen yandın şimdi kanka. Kanka sen yandın şimdi. Allah! Allah Allah. Aman aman nerelere geldik ya. Az önce evdeydim. Arkadaşlar bizim için hiçbir sorun değil. Ama arıları da yazık oldu. Seni yeneceğiz Bay Doktor. Basalım arkadaşlar. Koş koş koş. Kanka beni bırak. Beni bırakma kanka. Niye olmadı ya? Ay. Arkadaşlar hala kazanabiliriz. Cidden hala kazanabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Koş koçum onu yen. Tamam, çarptı. Biraz zaman kazandık arkadaşlar. Zaman kazandık. Bu bizim için iyi oldu arkadaşlar ama onun için çok kötü oldu. Şimşek hız. Kazanamadık ya. Arkadaşlar kazanamadık. Neyse arkadaşlar, bunu kazanmamız gerek. Bizim 500 altınımız var. Arabamızı geliştirelim arkadaşlar. Şimdi 500. Arkadaşlar ben bunları hiç ne yapalım? Bu da neymiş? Şu da neymiş? 80 liramız kaldı. Bakın arkadaşlar, bence bu olmasın, çok kötü. Evet ya, en iyisi bu bence arkadaşlar. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, şöyle çıkalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, artık arabamız daha da iyidir. Şu 3. bölümü geçmemiz gerek arkadaşlar. Ben bunu 44 saniyede yaptım. Ama tabii ki de bugün bu videoda yapmalıyım arkadaşlar. Şöyle. Ay sen de kimsin? Sen de kimsin la? Ha, o bizim şeyimiz. Kanka. Allah, özür dilerim martıcık. Arkadaş. Allah! Çok hızlı, ne yapayım? Arkadaşlar cidden çok hızlı. Bir daha böyle yapmış. Hadi kanka. Öf ya. 47 saniye sürdü arkadaşlar. Ve yine 86. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. Üçüncü olduk ama biz bunda birinci olmamız gerek arkadaşlar. Cidden birinci olmamız gerek. Haydi koş koş koş. Tüh be. Zaman kaybettik. Ama şimdi asla zaman kaybetmeyeceğiz. Çünkü biz bir Google Craft'ız. Şu ultiyi burada kullanmak istemedim arkadaşlar. Arkadaşlar yazıklar olsun ya. Arkadaşlar
%40'a varan bayram indirimiyle en güzel bayramlıklar Biflo.com.tr.
Arkadaşlar şunu geçmemiz lazım. Çünkü o karakteri almamız lazım arkadaşlar. Saat bir dakika arkadaşlar. Şöyle iktidarların 10.29. Evet arkadaşlar, tam da başaramazsak cidden bu videonun sonu olur. Bir başaralım ya. Bir başaralım. Bir başaralım. Bak arkadaşlar, şunlar bizi yavaşlatıyormuş. Ben kendim uydurdum arkadaşlar. Tamam, benim için hiçbir sorun değil arkadaşlar. Hadi. Biz bir çılgınız. Çılgın oğlu çılgın. Tamam kanka, hiçbir sorun değil. Bak cidden şu efektler çok güzel ya. Tam da bu oyunu kim yaptıysa. Şunu şöyle. Hadi koş koçum, onu yen. Keşke şu şeye bassaydık ya. Çık git. Hayır. Koş koş koş. Allah. Allah. Çabuk. Arkadaşlar çabuk olmalıyız. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Kaybettik ya. Kaybettik. Kaybettik. Arkadaşlar size de şey göstermek istiyorum. Bak şu martılar var ya. İşte şu adaya gidebilir miyiz? Neyse boş ver. Bol sans diyor. Ama ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün de başarısız olduk. Ben sizin için daha da bir dakika gösterelim. Heh. Ben sizi daha da uğraşırım arkadaşlar ve şu karakteri alabiliriz. Arkadaşlar bay bay ve sizi çok seviyorum. Ve Allah'a emanet ve arkadaşlar bu arada like olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve Allah'a emanet.